Media Online kanalından herkese merhaba ve Gamze Yılmaz bizlerle. Merhaba Gamze, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz Gamze. Önceki bölüm konuktun, bu bölüm sunucusun. Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
Ne kadar heyecanlısın?
Çok heyecanlıyım.
Bir önceki bölümde seni tanımıştık. Şimdi yeni izleyicilerimiz için kendinden biraz bahseder misin?
Gamze Yılmaz, 22 yaşındayım. Kastamonluyum, o yüzden ayıları çok seviyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Bekarım bu arada. Taliplerimi bekliyorum.
İzdivaç programına doğru gidiyoruz yani.
Aynen öyle. <laughs>
Programın formatını öğrenebildin mi bari? Biraz bahseder misin bize?
Siz bana kelimeler vereceksiniz. Ben de onlardan aklıma geleni söyleyeceğim.
Başka?
O kadar.
Ben yeni izleyicilerimiz için formattan biraz bahsedeyim. Şimdi sana birkaç kelime söyleyeceğim. Bunların sana ne ifade ettiğini bizlerle paylaşacaksın. Sonrasında aklında kalan veya istediğin kelimelerden bize doğaçlama bir hikaye anlatacaksın. Ardından kendi konuğunu çağıracaksın. Benim sana sorduğum kelimelerin aynısını sen ona soracaksın.
Ben konuk düşünmemiştim hiç.
Nasıl düşünmedin?
Ben buradan tek yürürüm diye düşünmüştüm. Hiç konuk gelmedi aklıma.
Ama formatımız öyle değil ki, yanına bir konuk gelmesi lazım.
Doğru. Ne yapacağız?
O zaman programın ilerleyen zamanlarına doğru sen biraz düşün.
Tamamdır.
Aklına gelen ilk kişiyi çağırırsın.
Olmazsa yoldan birini çeviririz yani, ne olacak?
O da olur. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk kelime duş.
Ahlaklı düşünmem lazım. Yorgun geçen bir günün ardından işte böyle sıcak sıcak iyi geliyor.
Niye ahlaklı düşünmem lazım dedin ki? Duşla ilgili ne gelebilir ki başka insanın aklına?
Ben biraz fesatım da o yüzden.
Mesela.
İşte yorgun geçen yorulmuşum ya. Yormuşlar beni.
Anladım. İşe gidiyorsun, geliyorsun, koşturuyorlar seni falan filan.
Ha, öyle de denilebilir ya.
Anladım. Peki. İkinci kelime dil.
Oo, öyle. <laughs> Dil işte bir duyu organımız yani. Çok şey yapılıyor onda.
Neler yapılıyor? Ben sana kelime anlamını sormuyorum canım.
Yemek yiyoruz, tat alabiliyoruz. Ondan sonra günlük hayatta da işimize yarıyor. Bayağı işimize yarıyor ya. Nereye çeksen oraya gidiyor bu dil. Sizin aklınıza ne geliyor yönetmenim?
Ya benim aklıma direkt Türkçe geliyor.
Türkçe'de nereye çeksen oraya geliyor yalnız.
Aynen.
Ne kadar?
Dil dile değmeden anlaşamaz insanlar.
Dil dile değmeden.
Ya mesela Türkçe, İngilizce birbirine değdirmeden anlaşamıyorlar.
Fransızlar nasıl anlaşıyor acaba? Dil dile değiyor ya onlar da bayağı.
Bunu biraz düşünelim üstünde.
Fransız öpücüğü var mesela, dil dile deyince aklıma ilk o geldi.
Nasıl bir şey?
Bu arkadaş, bu da arkadaş, ondan sonra böyle dil. Bakıyorsun kafası ötekinin ağzında. En son öyle gidiyor yani.
Kafa kafaya veriyorlar yani. Düşünmek gibi bir şey mi bu acaba bu?
Yok işte öyle değil.
Seyircilerimiz anlar inşallah. Yeni isim, biraz kaslı ve kel bir arkadaşımız kendisi. Jason Statham.
Oo canım Jason ya, nasıl duvardan duvara çarpıyor ama. Çok kıvrak bir arkadaş. Acaba başka konularda da öyle kıvrak mı, çok merak ediyorum. 38 kilo insanım, acaba beni nasıl çarpar duvardan duvara? Çıkar herhalde şurada izi.
Yani büyük ihtimalle. Ama tabii ki kadına şiddete karşıyız.
Ama benim bahsettiğim öyle şiddet değil. Tabii ki de karşıyız. Bu arada arkadaş kel ama bence çok yakışıyor. Hani erkekler kelliği bir sorun olarak görüyor ama Jason başka. Takım elbise bir de nasıl yakışıyor ya. Böyle jilet ya adam. Çok fena. Keşke benim olsaydı.
İnşallah bir gün tanışabilirsiniz.
İnşallah.
İstersen stüdyoya davet edelim, bir gör burada canlı canlı.
Olur, göreyim canlı canlı.
Bak tam yanına geldi şu an.
Allah'ım yine nasıl Giyinmiş. Ah Jason ah, ne canlar yakıyorsun.
Jason'cığım gidebilirsin.
Gitme, <laughs> kurban olam.
Yeni kelime. Delik.
Bütün insanlarda olan bir şey. Fesat anlamayın. Kulak deliği, burun deliği, göbek deliği. Başka delikler de var. Onlara girmeye gerek yok bence. Kara delik. Bizde de bulunan delik var, böyle kara delik diyorlar halk dilinde. Ozon tabakasında var bir tane delik. Delik deşiyiz bayağı yani.
Yeni isim. Adriana Lima.
Of. Of var ya, ameliyat olasım geliyor. Erkek olmak istiyorum kadın görünce. Böyle bir kadın olabilir mi ya? Utandım, kendimden utanıyorum onu görünce ya. Nasıl bir kadın ya? Kelimeler manasız kalıyor yanında. Kadın anne oldu ama hala fizik Victoria's Secret. Nasıl olabiliyor bu? Zaten bizim Metin de kaptı onu vallahi. Türkiye'ye gelin getiriyor. Tarhana yapmayı öğren Adriana, bunlar önemli şeyler. Sen Türk kahvesi yapmayı biliyor musun? Öğren bunları Adriana. Seni istemeye geldiklerinde kahve vereceksin. Köpüklü köpüklü tükür içine.
Sen tarhana yapabiliyor musun?
Yapıyorum. Ya ben değil, anneannem yapıyor. Ben bir karıştırıyorum. Yapmış sayılırım bence. Ve ona sevgimi katıyorum.
Karıştırmaktır bence, yapmak değildir.
Ama olsun. Sonuçta elim değiyor.
Peki öyle olsun. Yeni kelime. Tutku.
Bisküvi geldi aklıma şu an benim. Çok severim. Tutkulu sevmek. Hiçbir zaman rastlamadım ya. Beni hiç tutkulu sevmediler. 3S kuralı var. Belki bilenler bilir, bilmiyorum. Ama ne tutkulu sevildim, ne tutkulu sevdim, ne de tutkulu. Öyle işte. Hiçbiri tutkuyla olmadı.
Ben böyle bir şey beklemiyordum canım. Niye böyle bir şey çıktı ki şimdi?
<laughs> Tutku deyince yaralıyım oradan.
Peki başka tutkuyla ilgili aklına gelen bir şey var mı?
Herkes işini tutkuyla yapması lazım. Bu mutfakta da böyle, yatakta da böyle. Yatak derken uyumaktan bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Tutkulu uyumak.
Tutkulu uyurum. Aynen.
Evet, herkes yaptığı işi tutkuyla yapmalı.
Mesela Jason adamı böyle tutkulu tutkulu vuruyor duvardan duvara. Jason olsaydı ben de daha güzel uyuyabilirdim böyle tutkulu tutkulu.
Yeni kelime.
Gelsin.
Gel git.
Gelsin dedikten sonra gel git olması biraz şey oldu. Evet, şimdi coğrafyaya giriyoruz. Gel git denizler mi oluyordu? Gel git deyince aklıma benim şey geliyor sadece. Bu gel git olayı.
Nasıl bir olay o aklına gelen doğa olayı mı?
Coğrafya dediğim doğa olayı da benim dediğim pek bir doğa olayı değil. Aslında doğa olayı. Bu hayvanlarda da var, insanlarda da var. Doğal ve fiziki bir olay aslında. Birbirini seven iki insanın birbirlerine medcezir yapması. Levent Yüksel'in de bir şarkısı var mesela Medcezir diye.
İkisi birbirine gel git mi yapıyor? Hani biri diğerini özlüyor.
Götürüyor. Özlüyorlar, sonra birbirlerini götürüyorlar.
Ona gidiyor, sonra evine geri geliyor, sonra diğeri onu özlüyor.
Yok, evine gidiyor, evinde kalıyor. Evin içine gel git yapıyorlar.
Odalar arası.
Yok, aynı odada gel git.
Değişik bir durum, evet. Biraz düşündürücü, etkileyici.
Değişik.
Yeni kelime gelsin mi?
Gelsin.
Kaygan.
Bir anımı anlatmak istiyorum. Bir gün bir AVM'de arkadaşlarla geziyoruz. Bu kaygan tabelası var ya, ondan koymuşlar. Ben de görmedim, telefonla konuşuyordum. O gün de nasıl cool'um. Böyle cool gibi süzülüyorum. Topuklu var bir de. Konsere gidecektik. Benim ayak kay. Topuk çıktı. Ben zaten yerdeyim. İnsanlar bana bakıp gülüyor. Gülmelerine sinirleniyorum ama ben de gülüyorum. 3 gün oturamadım ağrıdan. Mosmordum. Çok kötü. Kaygan bu arada vazelin iş görür. Deneyin. Her derde deva. Yatmadan önce kirpiklerinizi sürerseniz kirpikleri de uzatıyor. He tabi bu arada başka uzatılan şeyler de var da oraya girmeyeyim şimdi. Çok bipliyorlar beni.
Yeni kelime. Metroseksüel.
Ay Benim onlara zaafım var ya. Nasıl kurtulacağım bundan? Çok dertliyim.
Nasıl bir zaaf? Bahset biraz.
Aşık oluyorum. Hani metroseksüel de değil. Daha ileri olan bir boyutu var ya, yönelim olan. Zaafım var. Niye bilmiyorum. Bakımlı olmak her zaman iyidir ama metroseksüelleri severiz.
Hiç öyle bir ilişkin oldu mu daha önce?
Öyle bir ilişkim oldu benim yakın zamanlarda. Bayağı seviyordum ama işte adamın bana ilgisi yokmuş ya. Kötü oldu. Kaldım böyle dedim o nasıl?
Yeni kelime, çadır kurmak.
Çadır kurmak deyince aklıma şey geliyor. Bugün metrobüste yaşadığım bir olay vardı. Cam olur yani oturduğunuz yerde. Oranın arkasına yaslandım. Arkayı sağlama alıyorum. Hortlanırım yoksa. Adam camı kıracaktı. Öyle bir çadır kurmuş ki adam alt taraftan. Camı kıracak ya, bu nasıl bir yokluk? Ne yaşıyor bu insanlar? <laughs> Gidin ya 100 liraya, 100 liraya bu kadar mı düştünüz, milleti fortluyorsunuz? <laughs> Yapmayın böyle şeyler ya.
Bayağı kamp çadırını otobüsün içinde mi kurmuş adam?
Evet, böyle bir şey olamaz.
Enteresan.
Çok garipti.
Kampa gidecek parası yok herhalde.
Galiba kendi içinde yaşıyor işte.
Kamp alanları dediğin gibi kişi başı 100 liraya falan denk geliyor.
O da doğru da işte başka yerler de var.
Nasıl yerler?
Alt tarafta kalıyor böyle.
Daha deniz seviyesine yakın yerler mi?
He öyle aynen.
Peki kelimelerimiz tükendi. Şimdi aklında kalan veya istediğin kelimelerden bize doğaçlama bir hikaye anlat. İstersen kelimelere de bakabilirsin orada.
Jason'la Adriana'nın bir filmi vardı. Tutku dolu bir film. Oraya dedik arkadaşımla gideyim. Erkek arkadaşımla gittik. Ondan sonra gittiğimiz yer böyle çok çamurlu falan dedik. Hani bu taraflara çadır kuralım. Ondan sonra kurduk falan. Gideceğiz akşam filme. Yerlerde bir tane delik var. Birkaç tane delik vardı. Bir tanesi böyle büyük. Sen oradan fare çık. Dilime yapış. Ben hep konuştuğum için ağzım açık oluyor. Ondan sonra sevgilim şok. Böyle tam alacakken o da diliyle alıyor yani. Tuttu böyle fareyi. O anda bir Fransız kiss oldu. Neyse oraya geçiyorum. Çıkarttı işte, filme gittik falan. Sonra eve geldik, duş almak şart oldu. Biz de duşa falan gittik.
Güzel hikaye. Şimdi benden bu kadar. Program artık sende. Çağıracağın konuğunu düşündün mü?
Çağıracağım konuyu daha düşünemedim. Düşüneyim ben bir onu. Bir rehberime bakabilir miyim ya?
Bakabilirsin tabii ki.
Aa Can var. Can'ı arayayım, o gelir kesin. Alo Can, konuşturabildiklerimizden misiniz deyim de ben. Çekim yapıyoruz, gelebilir misin? Konuğum olacaksın da. Daha önce katılmış hocam, sorun olur mu?
Aa, Ocan mı?
Evet evet.
Gelsin gelsin tabii.
Gel gel Can, bir şey olmazmış, sorun olmaz, tamam. Bekliyorum, hadi bay bay. Geliyor. Karşınızda Can Gültekin. Merhaba Can, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hocamıza tanışmışsınız daha önce.
Evet tanıyorum. Şurada bir yerde olması lazım.
Can hoş geldin, nasılsın?
İyiyim hocam, sen ne yaptın?
İyidir ben de, görüşmeyeli nasıl gidiyor?
Vallahi işte biz alacaklarımızı aldık. Tatil yapıyordum ben de.
Tatilini mi böldük yoksa?
Biraz öyle oldu ama yapacak bir şey yok artık.
Geri göndeririz yine, zaten bir şeyler ödenecek.
Devam edeceğim. Bir daha para alacağım aynen. Uzatırım ben tatili.
Aynen.
Dubai düşünüyorum, nasıl?
Güzel.
Sen ne yaptın?
İyi, benden olsun, evdeyim işte aynı.
İyi tamam, gelebilirsin.
Cancım seni tanımıştık ama kendini bir daha tanıtır mısın?
Tabii tanıtayım, 26 yaşındayım, düz bir insanım. 6 yaşından beri rahat bir hayat yaşıyorum.
Rahat bir hayat yaşıyorsun.
Hı.
Nasıl oluyor rahat?
Böyle çok rahat işte. Herhangi bir derdim tasam yok.
En güzeli.
Ha, ipimle kuşağım, sikimle taşağım işte öyle.
<laughs> O zaman geçelim. Sana kelime vereceğim.
Ha, geçelim zaten bunlar bizim işler. Bizim mevzular bunlar.
Form.
Sağ gelsin.
Birinci kelimemiz duş.
100 dolar. Duşla ilgili çok kötü anılarım var. Bir arkadaşım vardı benim. Çok sevdiğim bir insandır kendisi aslında. Ama kendisinin kötü boyu vardı. Salonda oturuyoruz böyle. Ben televizyonun karşısındayım. İşte bir tanesi bilgisayarla uğraşıyor. Bir tanesi kendi bilgisayarıyla. O da böyle ses kayıt falan yapıyordu böyle. Şarkı falan söylüyordu. Ben duşa gireceğim dedi. Olağan bir şey tabii. Biz de ben normal oturup işte olur gir kanka falan yapıyorum böyle.
Yani.
Sonra soyunmaya başladı.
Odada.
Ha, salonun ortasında.
Allah Allah.
Biz dedik yani tişörtü falan çıkartılır. Çıkartırsın 4 tane erkek ne olacak falan filan. Sonra eşofmanı da çıkardı.
Allah Allah.
Biz de korkmaya başladık. Sonra o hazin son geldi. Boxer'ını da çıkardı.
Bunu beklemiyordum.
Biz de beklemiyorduk.
Kötü bir durum.
Çok kötü bir durum. Sonra alıştık ama biz bu duruma. Sürekli böyle geziyor evin içerisinde. Kanki ben duşa giriyorum diye. Biz de gir kanki. Bir kere de şey olmuştu mesela. Bizim odada toplanmışız. İşte yemek siparişi vereceğiz. İşte ne yesek falan filan diye. Bir de çok korkak birisi kapıları falan kapatmaz. Böyle bir üstüne sular akıyor böyle. Bir yandan böyle psikolog derki havası da var. Kanka bana pizza söyleyin dedi. Tekrar girip duşuna devam etti falan filan. Böyle çirkin bir anıydı. Bunu bana anlattırdığın için teşekkür ederim.
Rica ederim ama senin gerçekten psikoloji sorunların olabilir. O zaman ikinci kelimemize geçiyorum.
Beni...
Sen unut bunları, boş ver.
Hadi geç. Tamam sen değil.
2. Dil.
Öğrendiğim şey var. Sahnede altı dil darbesi. Hocam duymuş musunuz daha önce?
Yok, duymadım.
Öğrenmeniz gereken bir şey. Dil bilmiyorum.
Nasıl bir şey, bahset bize.
Ben öğrendim ama yapamıyorum. Yani çok şey var.
Ha, senin de yapacağın şeyler mi?
Tabii herkes yapabilir. Yani sen, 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 sen görmeyenler.
Daha çok nerelerde kullanılıyor? Slow motion çekimlerde mi?
Aslında güzel fikir ha. Bir hayal ettim de. En azından izleyen için güzel fikir. Slow motion da olur. Mutlu eden bir hareket. Hani sahnede 6 tane şey öyle geçelim.
3. Jason Statham.
Neden mesela?
Neden? Güzel bir oyuncu.
Karizmatik bir oyuncu evet. Ama bana ne yani?
Ama sen bir kıskandın şu an.
Hayır ben niye kıskanacağım? Sen kıskan yani. Sen ulaşamıyorsun sonuç olarak.
Ben niye kıskanayım?
Ben ulaşmak istemiyorum mesela. Benim için umurumda değil ama Jason gelmiş gelmiş.
Onları ha.
Hoş geldin.
Moralimi bozuyor ya hocam.
Niye kızcağızın moralini bozuyorsun Can?
Hocam 6 yaşından beri asla bozmam. Prensibim değil.
Ben de senin moralini bozacağım. Açıkla.
Bence hocam Jason'ı çıkartalım, Scarlett'ı getirelim.
Scarlett'ı zaten işledik daha önce.
Aklımdan çıkmıyor gündem.
Hatırlamak ister misin o anı?
Oraya mı geçiyor hocam? Ay.
Git git, kötü şeyler olacak.
Sus, inanırım.
Kaç, kurtar kendini.
Hocam daha fazla muhatap olmak istemiyorum arkadaşlar.
Tamam, gitsin Scarlett'cığımız.
Dördüncü kelimeni veriyorum.
Gel.
Delik.
Bana öyle bakma.
Açıklama yap. Aklına ne geliyor?
Şimdi hani çok fazla delik var. Gerek insan vücudunda, gerek dünyada, gerek evrenimizde. Bilimsel bir açıklama yapmak istemiyorum zaten bilmiyorum da. Ama bildiğimiz çoğu deliğe, birkaç delik de kara delik dendiği için. Hocam sizin kara delikle ilgili bir tecrübeniz vardı daha önce.
Buyur canım.
Oo, neler oluyor öyle?
Sen bilmezsin. Sen kim köpek?
Hatırlayamadım şu an.
Hocam olmuyordur. Şöyle kara delik, ak delik, hak yolu, bok yolu.
Ha, çok kara deliğe girmek isteyen ama giremeyen insanlar var demiştik.
Evet hatırladınız. Aramızda ben bir tane biliyorum. Şimdi ben değilim ama bir arkadaşım var.
Böyle konulara girince ben değil bir arkadaşım deyince kesin kendisi.
Allah Allah.
Evet, bu bilimsel bir açıklama.
Kim hangi bilim acaba çıkmış onu?
Öyle hani ben değil bir arkadaşım şöyle yapmış deyince direkt kendin oluyorsun.
Ha.
Utanıyorsun anlatmaya, arkadaşına atıyorsun suçu.
Bir arkadaşım o anlattı bana. Benim hiçbir fikrim yok. Gram alakam yok. Çekimden önce bana gösterdi. Kara delik nedir biliyor musun dedi. Yok dedim bilmiyorum ne alaka dedim. Ne alaka?
Meğer buymuş sebebi. Pislik. 6. kelime.
5. Şimdi
Bana 6'yı ver bir dakika. Hocam ben konu çok hassasım.
Hayır, sıradan gideceğiz.
Ben çok hassasım.
öyle. Sen misin benim moralimi bozan?
6'yı versin sonra 5'i versin.
Hayır.
İlk önce 5 sonra 6 anlaşalım.
Önce 5. Şimdi senin moralini bozacağım.
Hocam 6 çok önemli.
Tamam, 6'ya geleceğiz.
Hocam 6 yaşından beri.
Ama 5'i bir duy, ondan sonra 6'ya hiç gelmek istemeyeceksin.
Duymak isteyeceksin ama. Evet. Adriana Lima.
<laughs> Hazır. Adrian'cığım. Onun sana Türk sevgilisi var değil mi?
Evet.
Çok güzel bir abimiz. Çok güzel bir abimiz. Kendisini çok severim.
Oo. Adriana'dan bahset.
Nasıl bahsedeyim bilmiyorum ki. Yani keşke bilsem de bahsetsem.
Nasıl? Peki bundan yengenin haberi var mı?
Vardır herhalde, bilmiyorum. Yenge derken?
Amcanın eşi olan yenge.
Hayır, bizim bir yengemiz varmış. Geçen ekiple tanıştırmışsın.
Yenge denir mi bilmiyorum. Böyle daha henüz böyle flört aşaması gibi bir şey.
Denir denir. Denir.
Daha tam yenge olmadı ama
Yenge yenge o. Adriana için dediklerini duyacak, haberin olsun.
duysun yani, ne olacak, ünlü ben ulaşamayacağım bir insan yani. Zaten bir şey demedim ki, bilmiyorum dedim ama bir dakika.
Sen de ona ulaşamayacaksın. Moralin bozuldu mu?
Ben bir dakika, ben bilmiyorum dedim zaten. Herhangi bir açıklama yaptım mı? Güzel bir ablamız dedim. Eşi var dedim. Güzel sevdiğimiz bir abimizin. Giymeyebilir, janti adamdır dedim. Ama onun dışında bir bilgim yok. Haksız mıyım hocam?
Haklısın.
Anlamak. Tertemiz.
Odasında Adriana Lima posterleri var.
En son ne zaman gelmiştin?
Bana haberler gelir.
Ne demişti arkadaş biraz önce hocam? Arkadaşım hani anlattığı haberler falan. Anladınız.
Yalan söylüyor ya. Atın bu. Ben seni nereden çağırdım ya?
Bilimsel açıklama dedin.
Senin sayına geçiyorum 6.
Gel.
Tutku.
Acıktım şu an <laughs> deyince. Şey var, tam film vardı. Nefromanyak diye. Biliyor musun hocam?
Nimfomanyak.
Tam bilmiyorum. Ben o kadar hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yo yo, doğru hatırlıyorsun.
Paçalardan cahillik akıyor.
Onlar benim zekam. Sen anlamazsın, tanımazsın.
Hayır, bayağı cahil cahil akıyor işte.
Bak zekalı bunlar. Sen bilmediğin için sana cahillik gibi gelebilir. O film aklıma geldi. Çünkü böyle aşırı tutkulu bilir misin o filmi?
Yok, bilmiyorum ben.
Ya bir kadın var böyle. Seks bağımlısı gibi zevk almıyor muydu? Öyle bir şeydi. Zevk almaya çalışıyor böyle. Almıyor yok yani. Bir de şey var. Sarı tutku var. Bildin mi?
Biliyorum.
Çok değişik kadın değil.
Evet ya, gerçekten.
Ya onun ben hep böyle şeyine gitmek istemişimdir. Sahnesine gitmek istemişimdir. Fakat biraz pahalı olduğu söyleniyor.
Öyle mi?
Sahneye çıkmak için 500 lira falan istiyormuş.
Allah Allah.
Tabii sahnede öyle mesela sandalye oturtuyor seni, dans falan ediyor etrafında.
Evet evet.
Onda bayağı para istiyormuş.
Buraya bağlaması
O sarı tutku işte. Nasıl bağlamayayım?
da doğru. Direkt akla geliyor.
Çok dehşet. Ama çok da çirkin kadın aslında yüzü falan.
Yüzünü yakından göremedim. Direkt kendisine fiziğe odaklanıyorum.
Yani fizik olarak gerçekten bir tutku şey yaptırıyor insana ama çok haklıyımdır.
Haklı ama.
Her zaman 6 yaşımdan beri. Klasiktir bende. Yeni kelimeye geçebiliriz artık, evet.
Tamam, vereyim yeni kelimemizi. Gel git.
Bu çok tanıdık geliyor. Uzun zamandır yapmadığım fakat çok gidip de <laughs> gelmek istediğim yerler var.
Mesela.
Mesela Scarlett'la.
Açıklar mısın biraz?
Tabii şimdi Scarlett çok tatlı bir insan.
Bu şey gibi mi hani arabaya atlayıp sinemaya gidip eve gelip.
Arabada oluyor, sinemada oluyor, evde oluyor, doğru. Üçün arasına gidip gelin ben daha görmedim. Uzun sürer çünkü bayağı. Ama yani takdire şayan bir performans.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Bizzat.
Yenge.
Yenge.
Olaylar büyük.
Ya gel git güzel bir şey.
Hı hı.
Çok yorucu bir şeydir aynı zamanda.
Allah Allah.
Evet, sen bilmezsin ya da bilirsin, bilmiyorum.
Ben bilmem.
Ya bilmiyorum, daha önce eve geldiğini söyledin ama bilmiyorum. Her neyse gidersin, gelirsin, yorulursun, bir oturursun.
Püf yaparsın sonra tekrar gider gelirsin böyle.
Hı hı.
Değişik şeylerdir bunlar. Ve hani hocam bilmiyorum, yanınızdaki arkadaşlar görmüyorum. Yapan var mı, gidip gelen var mı? Bir tane gidip gelen var diye düşünüyorum böyle. İçimden doğuyor nedense. Mesela gidip gelirken şey yapanlar var hocam.
Vardır herhalde yani illaki biz de
Dağlara taşla yırtanlar var mesela. Hiç bilmezsiniz öyle şeyleri.
Mesela?
Hocam nasıl açıklayayım bunu ben? Alenen mi yoksa?
yani Ferhat ile Şirin'den örnek verebilirsin yani dağları delip.
Şimdi Ferhat dağları deliyor ya. Dağları delerken hani üstüne bir şeyler giyiniyor. Yani onların yırtıldığını düşündüm delerken.
Oo.
Sonra beni arıyor, kanki diyor ben de dağa delerken diyor şeyi yırttım, üstümdekini yırttım diyor. Param var mı dedi. Dedim kanki var gel al. Verdim parayı, yeni bir şey aldı pardon. Neydi onun adı? Yeni kazma almış kendine.
Al işte. Ama delmesi lazım.
Deliyor. Nasıl deliyorsa artık üstünü başını yırtıyor.
Deler. Geçelim mi diğer kelimemize?
Geçelim bence çünkü çok fazla git gel yapacağız bu konular hakkında. Hoş olmayacak.
Kaygan.
Kaygan olması lazım. Mesela gel git yaptığını düşün.
Hı hı.
Sürtünmeyi ne kadar azaltırsan o kadar daha çok gelip gidersin. O kadar daha az üstünü başını yırtarsın gibi düşün.
Anladım da yürümekten bahsediyoruz. Hani gel git yapman için yürümen gerekiyor ya, bir yere gitmen lazım.
Ya yürümen gerekmiyor. Oturduğun yerde de yapabiliyorsun.
Ya öyle mi?
Tabii tabii. Yani hocam hiçbir şey bilmiyor.
Astral seyahat mi bu?
Şimdi astral seyahat gibi de düşünebilirsin. Mesela oturuyorsun, gözlerin kapalı.
Hı hı. Evet.
Astral seyahatte düşün kendini. O sırada aslında orada gidip gelen sen olmuyorsun.
Kim oluyor?
İşte ruh gibi düşün. Hani üstünde ruh var. Gidip geliyor. Sen astral seyahatlisin.
Ne dedi anlamadım. Bana mı söyledin?
Ben hayatımda bu kadar artı 18 böyle ağzı dolu bir küfür duymadım.
Ne dedi?
Ben söylemeyeyim. Yayından sonra söyleyeyim isterseniz. Arkadaşın hakkını verirsiniz o zaman. Herhangi bir böyle şey olur. Tasdikname olur, siktirname olur. O tarz şeylerle.
Seninkinden sonra benimkiler ne be?
Şimdi unutmayalım ki sen gideceksin. Ben buradayım.
Seni ben çağırdım buraya.
Hatırlatırım ki tamam sen çağırdın ama sen yokken ben vardım.
Buraya ben çağırdım seni.
Orada ben oturuyordum.
Şimdi sen bana laf mı koydun bana ya?
Şimdi bak şöyle, orada ben vardım. Orada ben oturuyordum.
Ama artık oradasın.
Heh, işte neden?
Yerini bil.
Çünkü ben oradayken üstüme oturma diye yaptım bunu.
Çok düşünceli bir arkadaş.
Teşekkür ederim. Böyle de iyi bir insanım yani. Hocam gidecek mi arkadaş?
Efendim canım.
Yoksa hala burada mı?
Yo hala burada.
Ha, tamam, ona göre davranacağım.
9'a geçiyorum. Metroseksüel.
Yani bunu daha önce duydum. Metroseksüel erkekler için kullanılan bir tabir değil mi?
Hı hı. Aklına başka gelen bir şey var mı?
Var. <clears throat> Transseksüel.
Anlat. İğrençsin şu an. Transseksüel dedi hocam ya.
Hayır, transseksüel. Yanlış anlamışım.
Kayıtlarda dinleyeceğiz.
Saçma sapan hareketler yaptım, bilmiyorum ben de yani. Bir de metrobüs seksüel var. Ama şöyle düşün bak. Hocam eskiden Fordçular vardı ya. Şimdi artık Ford minibüsleri falan kalmadığı için metrobüste Fordlular. Buna da metrobüs seksüel deniyor. Bu yeni bir tabir, sen bilmiyorsun.
Cahil benmiş.
Evet.
Akıyor.
Evet.
Tamam, haklısın.
Buradan beri akıyor hatta. Zaten orada kalmış çünkü.
Doğru, doğru.
Son kelime mi?
Evet, son kelimemize geçiyorum.
Geçelim.
Çadır kurmak.
En son yazın gittiğimde çadır kurdum. Bildiğimiz 3 kişilik çadırdı.
Nereye gitti?
Zeytinliğe gittim. Fakat bir gece yanımıza gelip de arkadaşlar çadır kurmak istiyoruz. Fakat kurmak için gereken ekipmanlarımız yok dediler. Ben de dedim ki öncelikle bir erkek lazım.
Hı hı.
Yumuşak bir zemin.
Evet, önemli.
Ve bu zemini kazmak için gerektirecek kadın.
Ama kadına gerek yok ki.
Var, saçmalama.
Ama çadır kuracaksın, erkek erkeğe kurabilirsiniz.
Saçmalama, <laughs> olmaz işte.
Al.
Ha, o da olur. Ama biraz eşcinsellik olduğu için benim ilgimi çeken bir taraf değil.
Ha, anladım.
Jeton şu an düştü. Size anlatayım hocam. Kadın gerekiyor. Erkeği düz zemine yatırıyoruz. 1, 2, 3, 4 posta bir gel yapması gerekiyor. Top şeyle, yumuşak zeminle. Ondan sonra çadırımızı rahatla kurabiliriz. Neden? Çünkü delikler açılmış. Çadır kazıklarını sokabiliriz. Çadırımızı açabiliriz.
Çok ilginç bir anlatımdı.
Bu eski bir taktik.
İşe yarıyor o zaman.
Tabii. Hani genelde sap kalanlar dener bunu. Ama günümüzde de kullananlar var.
Sen nasıl kurdun peki zeytinliğe gittiğinde?
Çok basit. Kazığımı aldım.
Bitti. Eski taktiği kullanmıyorum.
Sen çekiçle mi vuruyorsun kazığa?
Şimdi hocam yani <laughs> şeye gelirsek çekiç gibi vurmuşluğum da var. Çekiçle vurmuşluğum da var. Hangisi lazım?
O direğe mi çekiçle vuruyorsun?
Direğe vurmam. Yani direğe çekiçle vuruyorum.
Çadırı dikerken bayağı çekiçle vuruyorsun yani.
Tabii tabii. Bir de şey var. Çadırı kurduktan sonra vurmak var. O da mesela çekiç gibi vurma sınıfına giriyor. Önemli bir sınıftır. Bazı arkadaşlar bilir.
Kelimelerimizin sonuna geldik. Şimdi bu kelimelerden bir hikaye kurmanı istiyoruz.
Üzüldük. Olur.
Ondan önce seyircilerimiz senin şarkı söylemeni çok beğendi Cancım. Yine bir şarkı söyler misin bize?
Teşekkür ederim. Olur tabii, niye olmasın yani.
Hangi şarkıyı söylemek istersin?
Emin değilim. Artık sevmeyeceğim olur mu hocam?
Olur olur.
Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar sanmış, ne kadar sanmış, sana dönmeyeceğim. Ne kadar sanmış, ne kadar sanmış, sana dönmeyeceğim. Bitti artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim daha iyi. Şu an felç oldum lan.
Eline ağzına sağlık Can.
Vallahi ağzıma değil başka yerlerim sağlık olsun keşke şu anda.
Çok güzel bir performanstı.
Geçildi ya.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi sana kelimelerimizi veriyorum.
Ver bakalım, gönder gelsin. Şöyle bir şey canlandı kafamda. Şimdi Scarlett'la ben Delik diye bir mekan var, gece kulübü, ona gideceğiz. Sırrı Tutku sahne alıyordu çünkü. Tabii çok değişik bir kadın. Biz mekana gittik. Mekanda böyle dans ediyoruz falan filan. Etrafta seksi kadınlar, böyle ne bileyim metroseksüel erkekler falan filan var. Biz dans ederken işte o sırada Adriana Lima'yı görüyoruz uzaktan. O da bizi görüyor. El sallıyor falan böyle. Daha kan falan filan yapıyoruz böyle yalandan. O da bize doğru koşarak geliyor böyle. Tabii o sırada yerler kaygan. Sen Adriana Lima kay, yere düş, kafanı masanın kenarına çarp, kafası karpuz gibi yarılsın.
Eyvah, ne diyorsun?
Kan gövdeyi götürüyor. Bildiğin gibi değil. Falan biz ambulans çağırdık falan filan, toparladık, bunu gönderdik. Muhtemelen Zincirlikuyu'ya falan gömdüler. Toparlama şansı yok. Zaten o sırada neden cenaze arabası çağırmadıklarını ben sorguladım kendi kendime. Ambulansa ne gerek var? Her neyse biz tabii dans ettik falan filan, artık gecenin ilerleyen saatleri yorulduk falan filan. Bir de böyle hani sıcak ortam, samimi ortam. Dedik ki eve gidelim, bize gidelim. Scarlett'la ben dedik ki hani bize gidelim. Yani git gel yaparız, duş alırız falan filan, hem temizleniriz, paklanırız diye. O sırada Jason geldi yanımıza. Abi ben de geleyim. Abi beni de götür. Abi ben de gideyim, ben de geleyim. Siktir lan dedim. Sen kim köpek? Kenara çekil dedim yani. Haddini bil lan köpek dedim, vurdum ağzına bir tane de. Her neyse biz tabii eve gittik. Duşumuzu aldık, gel gitimizi yaptık falan filan. Ondan sonra dedik ki hadi çıkalım dışarı. Dışarı çıkacağız da şimdi. Hava soğuk. Ne yapacağız dışarıda? Dedim gel dedim seninle beraber Şile'ye gidelim. Çadır kurarız. İki ateş yakarız. Şarap içeriz. Öyle gittik Şile'ye. O kadar yani.
Hikayenin sonunu çekimden sonra anlat, merak ettim.
Olur.
Evde neler yaptığını falan da anlat bize.
Yok.
İstiyoruz.
Hayır, vazgeçtim. Yengeniz kızar.
Yönetmenim ben
Çok pardon, çok pardon. Bölüyorum. <laughs> Burada yengeyle ilgili şey söylemek istiyorum çünkü çok içimde patlayacak yoksa. Yani muhtemelen 10 hafta sonra sevgilim olacak kendisi. Bu anlatılanların hepsi şey, ne derler ona? Adrian'ı şahsen tanımam. Scarlett'ı hiç sevmem.
bir sonraki bölümümüz sezon finali olacak.
Ve sürpriz bir bölüm olacak.
Bekleyelim görelim o zaman.
Görüşmek üzere.